Muhtarım merhabalar.
Merhabalar.
Yani benim benim en sevdiğim seri mi acaba, en sevmediğim seri mi olan cin hikayelerinin yeni videosunu e, çekmek için buradayız. Ama Allah'a şükür seni ikna etmeyi başardım. <laughs> Çünkü geçen gece de e, burada yattık. Yani hikaye yok, bir şey yok. Ama gene de böyle bir karanlıkta, odada, kerpiç evde biraz kendi kendini insan korkutabiliyor. <laughs> O yüzden burada çekmemiz, en azından bir video daha burada çekmeye kabul ettiğin için çok teşekkür ederim sana.
Ee, yeni bir videomuza tekrar hoş geldiniz. Ya demek ki her zamandan bahsederim ya, bir insan niye korkmaz? Aklının ermediğinden korkmaz zannederim ben hep.
Ya estağfurullah. <laughs>
<laughs>
Ya muhtarım, bir de bir önceki videonun montajında şurada tam sen anlatırken sobadan bayağı bir, bir anda tütmüş falan. Yani görünce hani biraz tedirgin oldum. <laughs>
Şimdi şeyde çok güzel işlemişler. Filmde ruh bilene vardı, güzeldi yani. Anthony Quinn Çağrı filminde hani Hazreti Hamza şey, rolünde oynuyor ya.
Evet.
Şimdi orada Uhud Savaşı sırasında bir sözü var. Ben gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam diye.
Değil mi?
<laughs> Ben de gözümün görmediği bir şeyden korkmuyorum. <laughs>
Muhtarım.
Şimdi tabii siz buyurun şey sorun.
Ya bu seri de ilgi uyandırdı. Şimdi o yüzden ilgi uyandıran bir şey biliyorsun yani bir moderatör olarak ilgi uyandırınca korksan da korkmasan da yapacaksın.
Ya şimdi bak, bir insan sinemada bilene pek çok sinemayı izlerken e, yarıda bırakır gider. Ama iki şey vardır. Filmin sonunu bilse de tısıltı diye adlandırdığım bu ağıtlı filmler var ya, onun sonunu da bilse tısılıyı tısılıyı ağlıyor ağlıyor seyredir, sonunu getirir. Ya da korku filminde korka korka sonuna da bakar. Çünkü bu onlar için, insanlar için genel olarak bir merak konusudur yani. Bu cin hikayelerinin böyle bir şeyi vardır yani. E, korksan da tekrar tekrar dinlemek istiyorsun yani.
Ya
Bu bir gerçektir. Yani ben korkardım çocukluğumda. Yani bunu rahmetli annem anlatırken daha önceleri de bahsetmiştim ya önceki çekimlerimizde anlatırken. Ya şimdi kafama yorganı dolardım. Ama duyun diye de yorganın bir ucunu kulağımdan tarafını açık bırakırdım. Yani korku ve e, merak ikisi bir anda daha tatlı oluyordu.
Ya doğru muhtarım, ben ama hikayeye başlamadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bu çobanların falan şeylerini anlamak için şöyle akşam vakti bir yaylaya doğru gittik de. Yani şimdi gerçekten biz şehirlerde alıştık elektriğe, sokak lambasına, araba farına. Hiçbir şey yok. Bir de belli bir müddetten sonra duymaya başlıyorsun ki aslında dağda bir ses var. Yani demek istediğimi anlarsın. Sessizliğin sesi mi olur artık? Yani biraz bu hikayelerin Neden olduğunu orayı görünce anladım yani. O karanlıkta hani gerçek oldu ya da olmadı demiyorum. Olmasa bile insan o zifiri karanlıkta ve o zifiri sessizlikte her şey olmaz olur yani.
Ya şimdi burada o senin dediğin ne kadar kaldı bilmiyorum da dağa çıkıyoruz. Güneş panelimiz elimizde. Eşeğin üstünde küçük bir şarj aleti yapacak güneş paneli küçük. Telefonumuz devamlı şarjda. E, Veyahut da yedek batarya veyahut da başka bir şey elimizde devamlı duruyor. yedi yirmi dört saat akıllı telefondan video izleriz, müzik dinleriz, internete gireriz. Eski tadı yok bir kere, bunu bilelim.
Zaten eskilerle empati yapmak için.
Ama sonuçta gene de e, dağ sonuçta burası. Çıkıyorsun bazı dönemlerde zifiri karanlık. Hele en korkunçu da e, kış beklerkendeki güz döneminde veyahut da bahar dönemindeki koyun gütmeleri, otlatmaları. Şimdi bir sis çöker, aklın, hayalin durur. İki metre öteni göremem. Koyunu dağıtmak, kurdun pususuna yatmak, her şey var. Yani bunlar gene de normalde e, korkudan olaylarımız devam eder. Bu cin hikayelerimizin de daha fazla uzatmayalım, hemen konuya girelim. Bir gün gene bir iki misafirimiz var. Evde oturuyoruz. O dönemin yaşlı kadınlarının evinde elektrikleri yoktu. Elektrik parasını ödeyemeyeceğiz diye mi, paralar olup alamadıklarından mı bilmiyorum. Bizim evde elektrik var, geldiler. Elektrik kesildi. Elektrik kesilince artık bizim ev sokağa başladı. Ya da testere ya da halka, artık hangisi ise başladı. Hikaye rahmetli anam anlatıyor yine. Bir şey arkadaş bir olmuşlar. Medrese eğitimine gitmişler. Veyahut da bizim buraya gelmişler. O dönemin artık medrese eğitimini alan bizim bu bölgede çok olunca bizim burası olabilir. Pınarkaya Köyü Divaz olabilir, Yeşildere olabilir, Tekke olabilir. Bu aralardan biri. Bu hikayeler yalnız bizim bu derede oluşmuş bir olay. Medrese eğitimi dediğimiz biliyorsun bu şeydir. Günümüzün üniversitesidir yani. Eğitimin en üst seviyesine çıkan kişiler. Yani yaş ortalamaları on sekiz ile yirmi beş yaş arası olan kişiler. Şimdi gündüzleri yemek yerlermiş. Akşam yemeğini falan atıklar bir kenara bırakılırmış. Gece bir kütürtü çökermiş. Mesela et falan yerlerse zaten eskidenki en çok yenilen şey nedir? Et, ekmek, işte ekmek, patates, kumpir, başka ne olacak? Diri pilav, başka bir şey yok. Bunların atıklarını yiyen bir kara köpek gelir, bunları yermiş. Ulan bu köpek kim, köpek kim, köpek kim, bir, bir kimlerden gelir, ne uğurur, bir türlü bulamazlar. Sonra arkadaşlarının birinden şüphelenirler. Bunlar ya derler, adı işte o zaman için neyse Ahmet, Mehmet, Mehmet git de der, derede mi su doldur gel der. Bunlar Gider helkeleri alır, suyu doldurur, kapıya gelir. Tabi bunlar, bunlar şüpheleniyorlar ya, bunu deneyecekler, sınayacaklar. Kapıyı kilitlerler. Gelir kapıyı çalar, ya kapıyı açın, ya gir gel derler. Ulan ben girerim de helkeler girmez der. Bunlar ısrar ederler gir gel diye.
Ha şimdi şüpheleniyorlarmış derken onun insan olmadığından mı şüpheleniyorlarmış?
İnsan olmadığından şüphelenmeye. Çünkü gece köpek kılığına girer, atıkları yeremişmiş. Kemik artıklarını falan yeremişmiş. Ya bunlar ısrar ederler, gel gir falan filan derken e, gençliğinde vermiş olduğu bir deli cesareti. Ya bakın ben girerim, sonra korkarsınız. E, helkeler zaten dışarıda kalır, kapıyı açın belirlerse de e, diğer arkadaşlar ısrar eder. O da helkeleri kur, kapı deliğinden, kura, şey, kura deliğinden içeriye girer. Tabi kura deliğinden içeriye girerken farklı e, şekillere girer. Bunlar ondan sonra korkarlar. İşte bunun içerisinden bayılan göçen falan olur. Ben size demedim mi der ya. Beni de, de bu eğitimimde ne dalı koydunuz der. Sizin yüzünüzden yarım kalacak, ben koyup gideceğim der. Ondan sonra bu e, hikayeye göre tabii Müslüman e, buradaki anlatım.
Demek ki Müslümanmış, öyle mi?
Buradan bu artık bana der e, yol gözüktü der, hakkınızı helal edin der. Çıkar giderler. Tabii bu sırada artık diğer arkadaşların geneli korkusundan çoğu böyle konuşamaz, günlerce konuşamaz, aylarca konuşamaz. Tekrar köylerine kaçıp gittikleri söylenilir. E, hikayede bunu anlatırlardı. Hemen bunun akabinden cin hikayesi anlatınca hızlı bir şekilde bunu da ilave ederlerdi. Ya cin zaptına geçmiş diye bir hikaye anlatılır halk arasında. Bunun mal varlığı cin zaptına geçmiş, şeytan etkisinin altına gelmiş, malı çok, parası çok ama yiyemez içemez derler. Hemen bu hikayenin arkasından da bunu anlatırlardı. Bu da şöyle, köyün birinde çok zengin bir adam var, sürü sürü koyunları var. Ama haftada bir gün ilçeye, merkeze, şehire neyse iner, oradan ciğer alır gelir, ciğer yermiş. Bir gün giderken sarı bir yılana, siyah bir yılanı öldüreceğim diye uğraşırmış.
Ha yılanlar kavga ediyor.
E, iki tane yılan birbiriyle kavga ediyor. Bu varır, siyah yılanı değneğine takar, atar uzağa, sarı yılan da kaçar kurtulur. Oradan şehire varır, ciğerlerini alır, alışverişini yapar, gerisin geri döner. Bu yılanı kurtardığı yerde güzel bir kız otururmuş. Emme ben bir şey diyeceğim ama korkma olur mu dermiş kız.
Bir de şivel, bir de şiveli konuşuyor.
Ye.
Karı şivesi benim şive. O, o karı şivesi nasılsa bildiğimiz yok. Ama bir şey diyeceksin ama benden korkma oğlum mu dermiş. Yok ya ne korkun dermiş. Vallahi dermiş bak. Benim diyeceğim bir şey var ya, korkma benden sana zarar gelmez dermiş. Yok ya benim korkacak bir şey yok, korkmam dermiş. İyi de emmi demiş. Yalnız gene de korkma bak anlatacağım demiş. E, anlat demiş. Sabah bir kara bir yılan sarı bir yılanı öldüreceğim diye kıvranırdı ya demiş. He demiş. Sen de kara yılanı değneğe taktın fıştırdın gitti ya demiş. He tamam öyle oldu. Sen nereden bilin? O sarı yılan benidim demiş. Ondan geri bu hemen kafaya danar. Ama bak korkma dedim ha demiş. Tamam korkmayacaksın demiş. Emmi ben cinin demiş. Babam seni çağırır. Biz yapılan iyiliğin altında kalmayız. Bizim yanımıza gelsin ne isterse verin dermiş. Ya yeğen benim bir şeye ihtiyacım yok. Her şeyim var. Gitmeme gerek yok demiş. Yok edeceğim demiş. İyi gidin demiş. Varınca demiş bak babam sana diyecek ki demiş. Ne istersen iste benden diyecek demiş. Sen de ben hiçbir şey istemem. Canınızın sağlığı benim her şeyim vardı demiş. O bir daha diyecek, bir daha diyecek. Sen hepsinde de bir şey istemem dedi. Üç kere tekrarladım. Üçünde de ben bir şey istemem. Her şeyim vardı demiş. Bu dördüncüsünde yeniden gene diyecek. Dördüncüsünde sen de de ki demiş. Ya ben ne isteyeyim, benim her şeyim var. Benim malı bana bağışlan. Başka bir şey istemem de demiş. Adam hiçbir mantık algılamaz bunun kafası. Neyse varlar kızın babasının yanına, cin kızın babasının yanına. Ya der benim kızı kurtarmışsın sağ ol, var ol der. E, iyilik altında kalmayız bizler. Aklına gelebilecek dile benden ne dilersen der. Ya canınız sağ olsun ne isteyin benim her şeyim var Allah'a şükür. Bir derdimiz tasamız yok be dermiş. Bu tekrarlamış üç defa ne isten diye. O da üçünde de ben bir şey istemem. Dördüncüsünde tekrar demiş. Ne isten? İşte biz bu iyiliğin altından kalmayacağız. Bize mutlaka bir şey söyle demiş. Bir şey iste bizden demiş. Ya ne isteyin demiş ya. Benim her şeyim var. Benim malı bana bağışla. Ben başka bir şey istemem senden demiş. Of of demiş. Bir şey istediğince de bir adam bu kadar bir şey, büyük bir şey istemez ki demiş. Evlendiğimde senin avrad, benim avrada demiş, senin malı bağışladıydım demiş. İyi tamam malın senin demiş.
Demek o yüzden harcayamıyormuş öyle mi?
Şimdi kız da, kız tabi bunu biliyor ya, babasının o malın cin zaptında, babasının zaptında olduğunu bildiğinden oradan tabi çıkar gidiyor. Elinde ciğer. Cin etkisinden çıktığı bir anda bir bakar elinde ciğer. Ulan be geri zekalı, ulan be manyak, senin sürü sürü koyunların var. Pazardan ciğer mi alınır da yenir demiş. Atı vermiş. Gitmiş iki tane koyun kesmiş yemiş.
Hani hikayede anlatırlar ya işte cin zaptına, şeytan zaptına geçmiş de malını yiyemiyor derler ya. İşte bu hikaye böyle buralardan geliyor yani, böyle anlatılır yani. Böyle bir hikaye anlatırlardı onun arkasına.
Gerçekten güzel bir hikayeymiş. Fa- Yani böyle olunca cin hikayesi dediğim böyle olur işte. Korkunç değil, bir şey değil.
Ya şimdi ya şimdi cin hikayelerini anlatırken biz böyle anlatıyoruz ya ama Alaaddin'in cini de öyle değil ama ne isterse yapıyor.
Güzel. <laughs> Değil mi?
Bize de öyle bir cin rast gitmiyor ki. E gelse de biz de ne istesek verse getirse yattığımız yerden çalışmadan, arnımızı terletmeden yesek içsek yatsak ne güzel olur değil mi?
Gene de yapar mısın öyle? Her şeyin olsa gene de yapman.
Yok ya, bir insan yattığı yerden zevk almaz ya.
Doğru diyorsun.
Mutlaka bir şeyle mücadele edecek. Baksana bir hafta sonumuzu evde yatıp uyuyacağımıza geliyoruz. En kötü şartlarda bir köyümüzün tanıtımını yapalım, bilmem bir şeyler yapalım diye bir YouTube kanalımızı açıyoruz. Onun için çekimlerimizi yapıyoruz. Bura olmuyor, gidiyoruz Hizar'da bir komşunun ağacını kesiyoruz. O olmuyor işte gidiyoruz ineğimize tanamıza bakıyoruz. Üreteceksin. Üreteceksin.
Doğru.
Üretmeden olmaz.
Doğru söylüyorsun muhtarım.
Anamın bir atasözü vardı. Yatan aslandan gezen tilki iyiydi diye. Bu, bu her zaman böyle kulağımıza küpedir yani. Yatan aslandan gezen tilki daha iyidir. Herkesten bizleri desteklediği için, bize tahammül ettiği için sonsuz teşekkürler. İşte ne diyeceğimizi siz anladınız. İşte tekrar abonelik lafını etmemize gerek yok.
<laughs>
Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese sağlıklı, huzurlu, neşeli günler dilerim. Gene de korkmayın. Sonuçta cinler ruhani varlıklardır. Onlar insana bir şey etmez yani.